Hepinize merhaba Gaziantep'ten sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok beğeneceğinizi umduğum, hem yapımı çok pratik hem de inanın çok lezzetli nefis bir börek tarifiyle geldim. İsterseniz çay saatlerinizde yapın, isterseniz gelen misafirlerinizde yapın. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Bismillah deyip böreğin hamuru için öncelikle yoğurma kasesinin içerisine bir su bardağı su, bir su bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, daha sonra 2 yemek kaşığı sirke ekledim. Daha sonra sırasıyla 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket kabartma tozunu ekleyip şöyle bütün eklediğim malzemeleri güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra azar azar unu ilave edip öncelikle hamuru şöyle kaşık ile kabaca biraz toparladıktan sonra kaşığı hamurun içerisinden çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamur için klasik su bardağı ile 6 su bardak un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi kullandığınız unun markasına göre, kalitesine göre bu verdiğim ölçülerde 1 ya da 2 yemek kaşığı fazla ya da eksik olabilir. Sizler hamuru yoğururken 5 su bardak unu gözünüz kapalı bir şekilde ekleyebilirsiniz. Daha sonra 1 bardak unu azar azar ve kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Hamuru yoğurma kasesinin içerisinde kabaca biraz toparladıktan sonra bardağın dibinde kalan yağı da ekledim ve şöyle biraz daha yoğurup daha sonra hamuru masanın üzerine aldım ve pürüzsüz olana kadar yoğuruyorum. Hamuru masanın üzerine toparlarken kesinlikle çok fazla un ekleyip hamuru katı yapmayalım. Yoğurduğum hamuru hiç bekletmeden iki eşit bezeye bölüyorum. Bezenin boyutu biraz büyük olduğu için beze yaparken şöyle masanın üzerinde hafiften toparlayarak daha sonra yuvarlayıp bezemi tamamlıyorum. Hazırladığım bezeleri unladığım bir tepsinin içerisine alıyorum ve bezelerin hem altını hem üstünü şöyle çok hafiften biraz un serptikten sonra poşetin içerisine alıyorum ve hava almayacak bir şekilde kapattıktan sonra 15 dakika dinlendiriyorum. Ben 15 dakika dinlendirdim. Eğer varsa zamanınız en az 20 dakika dinlendirin. İnanın dinlenen hamur daha kolay açılır. Hamur dinlenirken ben de bu arada böreğin iç harcını hazırlıyorum. Böreğin iç harcı için haşladığım 4 adet patatesin içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ekledim. Daha sonra ince ince kıydığım yarım demet maydanozu ve daha sonra 2 adet orta boy yemeklik doğradığım kuru soğanı ekliyorum. Ve daha sonra da baharatlarını ekleyip şöyle güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ben pul biber, karabiber ve yeteri kadar tuz ekledim. Sizler dilediğiniz baharat çeşidini ekleyebilirsiniz.
Yaklaşık 15 dakika dinlendirdiğim bezelerden bir tanesini alıyorum ve hem altını hem üstünü şöyle biraz unladıktan sonra önce elimle biraz bastırdım ve daha sonra merdane ile açabildiğim kadar büyük dikdörtgen bir hamur açıyorum. Hamuru açarken ara ara ters düz edip açmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamı yumuşak olduğu için açarken yapışmalar olabilir. Çok hafiften un serperek açmaya devam edebilirsiniz. Açtığım hamur istediğim büyüklüğe geldikten sonra eğer dikdörtgen değil ise, şekli bozuk ise şöyle köşelerinden çekiştirerek dikdörtgen formunu veriyorum. Daha sonra hamura 3 tane kesik atıyorum. Sadece burada dikkat etmeniz gereken nokta bir tarafının biraz daha geniş bırakıyorum. Yani katlarken bitireceğimiz tarafı biraz daha geniş kesmenizi tavsiye ederim. Hamuru yağlamak için erittiğim 150 gram tereyağın içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim ve hamurun her tarafını yağlıyorum. İsterseniz hamuru kesmeden de yağlayabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse öyle yapabilirsiniz. Hamuru yağladıktan sonra her bir kesiğin üzerine şöyle tepeli olacak şekilde bir yemek kaşığı iç harcından ekliyorum. İç harcını şöyle parmaklarım ucuyla biraz yaydıktan sonra bir ucundan başlayarak katlayarak kapatıyorum. Hamuru katladıktan sonra mutlaka her katını yağlıyorum. Hamurları katlarken şöyle uç kısımlarından tutarak çekiştirip biraz daha genişletiyorum. Bu şekilde böreğimiz piştikten sonra inanın kat kat oluyor. Ben bugün böreği patatesli yapmayı tercih ettim. İnanın bu böreği sizlere fikir olması adına söylüyorum. Kıymalısı da gerçekten çok lezzetli oluyor. İsterseniz patatesli ya da kıymalı değil de sadece peynirli de yapabilirsiniz. Evet, son tura geldiğimizde sizin de gördüğünüz gibi böreğimiz bayağı bir büyüdü. O nedenle bu son hamurları sizlerin de daha büyük kesmenizi tavsiye ederim.
Evet, bu şekilde kapattıktan sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Hamurun üzerini yağladıktan sonra şöyle elimle biraz bastırıyorum ve üzerini örtüp diğer hamuru da aynı bu şekilde hazırlıyorum. Evet, sizler ikinci hamurun yapılışını izlerken ben de sizlere unutmadan burada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yeni tariflerimden haberdar olmanız için bildirim zillerinizi açmayı unutmayın lütfen. Eğer bildirim zillerinizi açarsanız paylaştığım, yayınladığım videolar ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Bunu unutmayın lütfen. Eğer ki videolarımı beğeniyorsanız sevdiklerinize paylaşıp kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İkinci hamuru da aynı şekilde hazırladıktan sonra birinci hamuru şöyle elimle biraz bastırıp daha sonra ikinci hamuru üzerine kapatıyorum. İki hamuru tepsinin içerisine koyduktan sonra elimle tekrar şöyle biraz bastırıyorum ve böreğin üzerini yağlıyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra en az 20 dakika üzeri kapalı bir şekilde dinlendiriyorum. 20 dakikanın ardından şöyle elimle bastırıp tepsinin büyüklüğünde olacak şekilde açıyorum. Böreğin üzeri için kalan tereyağın içerisine bir adet yumurta sarısı ekledim ve bir fırça yardımıyla böreğin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra ben üzerine çok yakıştırdım. Biraz susam serptim. Sizler isterseniz çörek otu da serpebilirsiniz. Susamı da serptikten sonra artık böreği dilimlere bölüyorum. Bu aşamada tamamen özgürsünüz. Böreğinizi istediğiniz büyüklükte dilimlere bölebilirsiniz. Ve artık böreğimiz pişmeye hazır. Daha önceden ısıttığım 190 derecelik fırında altı üstü şöyle nar gibi kızarana kadar pişiriyorum.
Evet, böreğimiz pişti. Sizin de gördüğünüz gibi mis gibi gözüküyor. Hem altı hem de üstü inanın nar gibi kızardı. Sizlere fikir olması adına söylüyorum. Benim fırınımda 190 derecede 40 dakikada altı üstü fansız bir şekilde gerçekten çok güzel bir şekilde pişiyor. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişkenlik gösterebilir. Böreğin ilk sıcağı geçtikten sonra dilimlerin üzerinden tekrar geçip artık servis edebilirsiniz. Benim zamanım olmadığı için hemen fırından çıkar çıkmaz dilimlerin üzerinden geçip sizlere böreğin iç dokusunu, altını üstünü ayrıntılı bir şekilde daha sıcak iken göstermek istiyorum. Evet, bugün sizlere hazırladığım böreği umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.